Biraz, biraz bak, biraz biraz gelişmen lazım Johnny. Bak, hemen yorum yapıyorum, biraz gelişmen lazım. Geliştiğin zaman yine hatırlat bize bakalım. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Eline emeğine sağlık. Editöring. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Are you a content creator? Yes. Aha.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
dört Temmuz bin dokuz yüz kırk altı. Almanya. Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Ee, soldan gidelim. Amına kodumun. <laughs>
You died.
Birden başladı.
Salakça öldün dedi.
Salakça öldük arkadaşlar. Bir dakika. O zaman ben sana şuradan hemen. Bunda o zaman bir bok olmayacak. Evet ya. Ya. Farklı bir yol mu var acaba lan? Hayır. Hayır. Aha. Ya ya. Direkt gidilmiyor kardeşim. Orada bir phase, phase elemental yaklaşmıyor.
Efendim abi?
Yaklaşıyor gibi düşündüm, o yüzden öyle bir ilerlemeye çalıştım. Her tuzağa düştü amına koyayım. Kanka. İzle. Bu saatten sonra ölmeyeceğim.
Şimdi yanlışlıkla öldüm.
Back on this time.
Ha şimdi düzelttim mi diyor.
Bilmiyorum, ben duymadım.
And for both legal and personal, I also wasn't even sure. So I had the game random. Tamam. This message will only... Tamam. If you end up beating of you want, have something I need to show. Tamam. I know this seems ever appear, appear once of you after.
Yes, I don't.
Atla.
Paranoyaklığı bırak.
Tamam bıraktım, güzel. Herhangi bir problem yok. Yükseliyor mu bu? Oh, korkuyorum sürekli bir şey olacak diye ya.
Sakin ol. Sakin ol oğlum.
Panik yapma, abim burada yarra.
Şimdi bak şurada bir açık. Amına kodumun seni.
Oh, um, beware of spiders, by the way.
Örümceklere dikkat et falan dedi.
Falan filan.
Şimdi bir dakika bak şurada sarı bir çizgi var, gördün mü? O zaman sarı çizgiye değmeyeceğiz, tamam. Olay basit. Ya amına koyayım. O zaman onu dodge'layacağım mı? Oğlum nasıl yapacağım lan?
Allah'ım yardım et.
Bekle.
Heh.
Oğlum yapmıştım ne güzel.
Tukan abi geçti bunu. Tukan abi geçti bunu.
Geçmese oyunu nasıl bitirsin?
Lanet olsun bu kafaya ya.
iki, üç. Kanka sarıya değmemem mi lazım acaba? One. Bir dakika, burada bir şifre lazım bence. üç ise dört. Şimdi atlayarak olmadı. Yürüyerek deneyelim. Yan gidelim. Olmadı. Başka yerde... Aha bir de sarı çizgi var. Aha yaptım. Bu kadar basit. Bu kadar kardeşim. Do you agree that jump scares can be funny when done right? Şimdi kanka sen bunu bana cevaplaştırırken buradan aşağıdan beni düşürmeye çalışıyorsun.
Bu konuda
Ya bu kabul edilebilir bir şey değil ahbap. Ne oluyor lan? Good job brother, we love you. Nice game.
Kanka bütün yayına göstermekten iyidir.
Hocam.
Belirtmiş Şenol Hoca.
Sus be.
Ne diyor yarram? İnelim şöyle. Ne oluyor lan? Illuminati'nin gizli mesajı mı bu lan? Ben rengimi seçeceğim. Benim rengim zaten orada belliydi. Bak şu daha bir benim favori rengim.
Sanki solda daha favorisi var gibiydi.
Hadi senin dediğini seçeceğim.
Yok. Soldaki biraz daha turkuaza yakın.
Now pick your least favorite color. Ya bunların arasında en az sevdiğim rengi mi söylüyor?
Evet.
Vallahi bunların arasında en az ben sana bir şöyle bir
Çete bak bak. Ekranda görünürsün bak. Çete baktığın görünürse yayına görünecek.
Çete bakmıyorum, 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 bakmıyorum.
Çünkü benim bir şey yapmam lazım.
Ya bilmiyorum.
I think I was really onto something in the previous map.
Hani bir açtım böyle bir... Neyse.
So let's push the boundaries even further.
Sessizlik var yani ama. Bir müzik koysak toparlar mı acaba?
Çok sırıtmıyor bu arada.
Hayır Mert gitme, hayır yapma.
You must check. Hey, hold on a minute. I didn't even get
Başka
Kanka ne yaptın?
to explain the obstacle.
yollar var Mert.
I so
Ne?
Dinlemedin mi?
Save'in gitti. Hadi geçmiş olsun.
Kanka save'ini silmek için sana bir havuz yaptım dedi. Niye atladın?
Hadi lan öyle bir şey demedi lan.
P K K anamızı sikti.